Yani işte bu dışa kastı yani işte.
He.
Şimdi motor uzmanı Soner Usta ayakta yapabilir mi ona bakalım.
Şimdi bir de evet şimdi bir de ayak tamirine bakacağız. Bir dakika şimdi bir bakayım.
Ayak çıkması. Ben de anestezi uzmanı olarak geldim ama gerek var mı anesteziye? Ağrı var mı? Bayıltacağım da.
Bir dakika Bayram çıkık mı diye önce ona bakıyorum.
Ceketi o sofraya gidelim.
Şey anestezi için diyorum işte, vurup bayıltacağız. He.
Ben de ayağım altına biraz.
Bir dakika Bayram.
Oo.
Şurada bak, şurada şurada bir dağılma olmuş.
Aynen. Açayım çok ha.
Şurada mı?
Şurada, şura bak, dışa doğru bak.
Tam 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 o.
Tam bura. Tam bura bak.
Tam orası.
Evet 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 evet.
Bak şurada darbeler oluşmuş.
Hmm, hırtmış ya.
Aynen. Şurada bak, aşıkta. Çok kötü bir darbe almış.
Hı hı.
Niye hoş dediniz?
Oo, çok kötü bu.
Hırtmış derler. Bizim burada.
Bak şura komple morarmış.
Ne yapacağız ya?
Niye?
Vallahi bayağı bir durum sıkıntılı bunun. Çok sıkıntılı olmuş Bayram.
Niye ya?
Dur bir dakika bakayım da. Eğer
Sesini isteriz. Bağırtılarımızı ama.
Yok yok, bağırmazsın ya.
Ah! Oo,
Yerine geldi mi?
bir dakika.
bir damar çekti.
Var, hala var. Hala var. Bayağı bir güçlü yapmak gerekiyor. Çünkü kolla bu bir değil.
Öyle mi?
Bak burada. Burada. Bayram bunu sarmamız gerekecek.
Hmm.
Nasıl?
Bantla.
Şeyle, bir bezle sarmamız gerekecek.
Tamam. Yani
Bak şurada damar atışını görüyor musun? Elimin altında bak. Şurada.
Aynısı bende de oldu onun ya. Şişti öyle.
şunu bir damar çekti az önce yapınca.
Heh. Bak şu an şu an bayağı bir yerine geldi aşık bak.
Geldi mi?
Geldi. Bak şura yeri ağrıyor. Şurayı darbelemiş. Çok kötü darbelemiş.
Hmm. Çok çabuk bitti ya. Biraz bağıttırsaydın.
Şimdi e, bak şurayı çok kötü darbelemiş.
Ağrıyor da ağrıyor da bağ, dişimi sıkıyor, bağırmak istemiyorum.
Aşırı darbelemiş. Şimdi
İyi oldu mu ya?
Aşırı şu tarafı.
bak şu an düzeldi. Dopdoğru oldu bak.
Doğruldu mu?
Doğruldu bak.
İyi. İyi.
Şu an doğruldu.
İyi.
Sade şeyde Deniz ağaç motoru tamiri yapıyor ya.
Hı hı.
Ağaç motoru tamiri der ya, adam tamiri de yapıyor.
<laughs>
<laughs> Bu da e, his meselesi sadece.
Öyle mi?
Yani sene ne diyeyim yani yirmi beş otuz yıldan beri yaparım.
Ha bak şiş şiş şura çöktü şuraya bak hele.
Aynen. Bak yerine geldi bırak yine.
Yerine geldi mi?
Şişik yer geldiğinden dolayı çöktü.
Çöktü yeriz bak şura.
Hmm.
Şişti. Bura yerine gelince bura çöktü bak. Bak.
Hemen gösterelim.
Bak bura çöktü aşağıya bak.
Evet evet çöktü.
Şura çöktü.
Evet.
Şu şişler duruyor.
Hı hı.
Aşık yerine gelince şimdi şişler bak görüyor musun bak.
O şey deform olmuş, o geçer.
Anladım. Ayağı çıkmış mı?
Aynen.
Çıkmış.
Çıkmış. Çıkmış.
Ha çıkmış. Tamam.
Aşıkta çıkma olmuş.
Anladım. Bitti yani.
He bak gitti ağrı geçti. Çökünce gel o ağrı geçti.
He.
Bak bu
Ya bu his meselesi yenge.
İyi hadi geçmiş olsun.
buralar çöktü ya.
His meselesi yani e, bizim Dezdoru Suat var
Onun şey var. Sarma bantları var, onunla sar.
Hayır getir.
ya. Suat meşhur Kadri'de
Nereden buluruz?
Şeyde var herhalde o ya.
o göçmenlerdeki karı, Mustafa Kara, ondan sonra bunlara buna yıllarca git
Hadi eline sağlık Soner Efendi.
Hadi sağ ol.
gitmiş gelmiş gitmiş gelmiş, en son demiş bu hıdıkmış, sen bunu ömür boyu çeken demiş.
Geçmiş olsun sana da.
Daha Suat'ı kurtaran benim.
Suat demiş işte buna ki.
He.
Soner Usta eline sağlık kardeşim.
Diline sağlık. Ondan dolayı itinayla yani adam tamiri de yapılır.
Tamam inşallah.
<laughs>
<laughs> Evet, en iyi yöntem.
Şimdi bunun amacı amacı da sinirleri soğutup gergilenmesi.
Evet. En iyi yöntemlerden bir tanesi buz koymak.
Evet.
Buz hemen şişini alır. Şimdi bandaj aldık. Bandajla saracağız.
Ha, kancalıymış, güzel.
Evet.
Aynen.
Doktor Soner Sarı, kırık çığı uzmanı, ortopedi,
Daha doğrusu şey, ee, tamirci, tamirci.
fizyoterapist.
<laughs>
<laughs> Fizyoterapist ve tamirci aynen.
Heh.
Valla gülüyoruz ama gerçekten aynen aynen.
Yok, gülünecek bir şey değil yani, gerçekten gülünecek bir şey değil.
Yani hastaya moral vermek açısından bir şeyler güldürmeye çalışıyoruz. Önce tabii ki hastanın morali iyi olması lazım.
Vay
Bayram ağrı nerede?
O işte aşı, aşıkta.
Yok. Onu sormuyorum. İl olarak nerede? Hani bilincin açık mı açık değil mi onu?
Ha Doğan Anadolu'da Deniz aşkı.
Ha tamam, bilincin açık tamam. <laughs>
<laughs>
Önce hastanın morali abi.
Moral bütün ilaçlardan üstündür.
Kesinlikle. Helal Soner vallahi. Bunu da tamir ettin ya, helal olsun.
Şimdi diyorlar yani işte on parmakta on marifet diye bu olsa gerek demek ki nedeniz yani.
Aynen.
Bu ne zaman çıkayım sonra?
Ne zaman ayağa kalkar?
Üç gün, üç gün kalsın.
Ne zaman ayağa kalkar Bayram?
Ayağa kalkıyorum zaten.
Ya üzerine fazla ayağa kalkar da üzerine fazla
Basıyorum üzerine
Ha,
basmayacak.
de çok ağrıyor ama.
basmayacak. Bastonla basacak o zaman.
Aynen, bunun üzerine ağırlık fazla vermeyecek çünkü bayağı bir yıpranmış.
Tarlada mı oldun Bayram bu?
He ya. Fıstık sularken.
Hmm.
Şöyle doğru dala bu tarafa bayram.
Tamam bu işte tamam. Hadi geçmiş olsun. Bu iş burada biter.
Sağ ol. Eline sağlık.